Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir yazmam var yine elimde. Çiçekli bir yazma. Üzerine de polyester leylak marka iplerimi kullanacağım. Yeşilli olan kısmı sıralı bir şekilde, üzerine de kolay kolay yapabileceğimiz e, pırpırlarla birlikte minik çiçekler hazırlayacağım. İnşallah modelimi sizler de hemen beğenir ve yapmak istersiniz. Hatırlatmalarım var. Onları yapıp modelimin yapılışına da geçeceğim. Kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olmayı ve zil sesini aktif etmeyi unutmayın. Ee, paylaştığım videolarımdan haberdar olmak için zil sesini açmanız gerekli. Ee, bana destek olmak için de videonun altındaki beğeni butonuna basıp yorumlara düşüncelerinizi paylaşarak bana destekte bulunabilirsiniz. Destekleyen herkese de teşekkür ediyorum ve modelime geçiyorum. Şöyle zürafamızı yeşil ipimle yapıyorum ve beş tane yanına zürafa yapıyoruz. Şöyle zürafalarımızı tamamlayalım. beşinci zürafama içine geri batarak geri geliyorum. iki tane sinek kanadı yapıyoruz. Önce bir küçük pırpır yaptım. Şöyle bir, iki tane sinek kanadımı yapıyorum ve dibine indirdim. Tekrar şuradan yine beş tane zürafa yapacağım. Şöyle beşinci zürafamda yine geri geliyorum. Önce bir küçük pırpır yapıyorum. İçine battım. Buradan kendi dibine aldım. Ve sinek kanadımı yaptıktan sonra yine yanına beş zürafa yapıyorum. Hep bu şekilde ilerleyeceğim. beş zürafa, daha sonra beşinci zürafamın içerisine bu şekilde sinek kanatları yaparak iki tane üst üste devam ediyorum.
Şimdi sinek kanatlarımızın üzerine şöyle her iki sinek kanadını birbiriyle birleştireceğim. İpin ucunu da içine aldım. Şöyle bir tane küçük bir yuva oluşturdum. Bunun dibine batıyorum. Boş bir düğüm attım. Yine modelimizin alt kısmında olduğu gibi sinek kanatları yapıyorum. Şöyle bir pırpırımı yapıp bir tanesini yaptım. Pırpırı yapıyoruz yeniden. üç oldu. dört tane yapacağım buraya. Sonuncusunu şöyle yapıyorum. Ve buradan ipimi kestim. Şöyle dört tane sinek kanadını buradan her birini birleştirip dörtlü bir sinek kanadı yaptım. Şimdi şurada kalana arada bir tane, bir öndekine ve bir buradan sonraki diğerine yine aynı şekilde her iki sinek kanadını bu şekilde birleştiriyorum. İpimin ucunu içerisine aldım. Şöyle küçük bir yuva oluşturdum. Ve bir boş düğüm atıyorum tekrar. Buraya da pırpırlar yapıyorum. Pırpırlarımı da çok fazla büyük yapmayacağım. Orta büyüklüğe yakın. dört tane yaptım. Ve burayı da şöyle dibinden kestim.
Modelimizin şekli bu şekilde olacak. Kalan kısımlarımızı da hemen geçelim ve daha sonra kapanışı yapalım. Şöyle rengarenk ve çok kolay olan bu güzel modelimizin hepsini tamamladım. Bence güzel bir model oldu. Kolay bir model. Herkesin, yeni başlayanların da rahatlıkla yapacağı güzel bir model. Beğendiğinizi umuyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğenen, yapmak isteyen herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma da abone olmadan izliyorsanız abone olmayı ve zil sesini aktif etmeyi unutmayın. Bana abone olarak videomun altındaki beğeni butonuna da butonuna da basar, butonuna da basarak destekte bulunursanız çok sevinirim. Destek veren herkese de teşekkür ediyorum. Desteğinizin devamını da getirirseniz çok memnun olurum. Bir sonraki yepyeni bir videomda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.